Neden Reymes'i çekmeyi seçtim? Arkadaşlar bu firma sistemiyle müşterilerine verdiği servisten dolayı, hizmetlerden dolayı Isvec'te Volvo tarafından üst üste yıllarca ödül almış bir şirkettir. Burada sistemi öyle bir kurmuşlar yani burada direkt arabayı tamir eden, yıkayan direkt müşteriyle kendisi ilgileniyor. Ve müşteri memnuniyetine göre puan verip bu da o puanlar direkt Volvo firmasına gidip orada değerlendirip sene sonunda yılın şirketini seçiyorlar. Onlara verilen hediye ise belli bir miktarda para ve şirket bu paradan kendi payını aldıktan sonra geri kalan payı çalışanlarına hediye edip istediklerini yapabilirler. Mesela en son duyduğuma göre buradaki bütün Reymes'te çalışanlar toplanıp Fransa'da Formula 1 yarışlarını izlemeye gitmişler. Evet arkadaşlar, bir videomun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı ve videomu like atmayı unutmuyoruz. Instagram hesabımı takip edip bana ne bilmek istiyorsanız yorumlarda bildirip bana yazabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.